İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe. Ana haber bültenimiz başlıyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Şoförler ve Otomobilciler Odası üyeleri ve aileleriyle bir araya geldi. Başkan Büyükkılıç birlik beraberlik mesajı verdi.
Kentte birliğin, beraberliğin ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemeye devam eden Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Şoförler ve Otomobilciler Odası üyeleriyle ve aileleriyle buluştu. Bu kapsamda Kadir Has Kongre Merkezi'nde gerçekleşen buluşmada Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm, AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, Murat Cahit Cıngı ve Sayın Bayar Özsoy, Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ali Ateş ile şoför esnafı ve aileleri yer aldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç burada yaptığı konuşmada on altı ilçe belediye başkanı ile el ele gönül gönüle vererek bütçesi bütçemiz, personeli personelimiz mantığı ile çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
on altı ilçe belediye başkanı el ele vererek, gönül gönüle vererek adeta bütçesi bütçemiz, personeli personelimiz mantığı içerisinde çalışmalarını sürdürüyoruz. Çok şükür en önemli kazanımımız ve avantajımız birliğimiz, beraberliğimiz. Dolayısıyla berekete vesile oluyor. Kenetleneceğiz, bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hep beraber Kayseri, hep beraber Türkiye olacağız diyor.
Kayseri Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ali Ateş de Başkan Büyükkılıç'a hizmetleri ve desteklerinden dolayı teşekkür ederek şunları söyledi.
Yapmış olduğumuz hizmetleri katiyen unutmazlar. Her zaman için teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Biz şoför yapmış olduğumuz hizmetleri katiyen unutmazlar. Her zaman için teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Biz şoförler, otomobilciler odası olarak sizlerden çok hizmet aldık, çok destek gördük. Esnafımıza her zaman sahip çıktınız, çıkmaya devam ediyorsunuz. Onun için biz de şoför ve nakliyeci esnaf olarak sizleri hiçbir zaman unutmuyoruz. Vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı bütün esnafım adına şükranlarımı arz ediyorum değerli başkanım.
Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mahmut Arıkan, İl Seçim Kurulu'nun pankart ve afiş yasaklarını değerlendirdi. Verilen bu kararın zamanına dikkat çeken Arıkan, AK Parti'nin kamu gücüyle sadece kendi adaylarının fotoğraflarını asmayı planladığını söyledi.
Sanki iki aydır neredeyse üç metrede bir kendi bayrakları, pankartları yokmuş gibi bir davranış söz konusu. Bu itirazlar iki ay önce olmuş olsaydı emin olun biz bu itirazı samimi bulabilirdik.
Geçtiğimiz günlerde AK Parti Kayseri İl Başkanlığı İl Seçim Kurulu'na siyasi partilerin afişlerinin görsel ve çevre kirliliği oluşturduğu gerekçesiyle bu afişlerin kaldırılması yönünde bir dilekçe vermişti. İl Seçim Kurulu dün kararı onayladı ve şehirdeki tüm pankartlar toplatılmaya başlandı. Kayseri Milletvekili ve Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mahmut Arıkan, İl Seçim Kurulu'nun pankart ve afiş yasaklarını değerlendirdi. AK Parti'ye tepki gösteren Arıkan, AK Parti'nin kamu gücünü kullanarak sadece kendi adaylarının fotoğraflarını asmayı planladığını söyledi.
Fakat mesele basit. Billboard dönemi başlayınca belediyenin parasıyla, yani bizim paramızla, kamunun tüm gücüyle sadece kendi fotoğraflarını asmayı planlıyorlar. Şunu ifade etmek isterim. Sayın AK Parti'nin yerel yöneticileri, sizin bu tip basit hesaplarınız bizim için hiçbir sorun teşkil etmiyor. Biliyoruz, rahatsız oldunuz. Şehrin her yerinde bizi görüyorsunuz. Şimdi değişen hiçbir şey olmayacak. Yine şehrin her yerinde bizi görmeye devam edeceksiniz. Biz helal paramızla kurallar çerçevesinde her türlü çalışmayı yapmaya şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra devam edeceğiz. Fakat bizim dışımızda billboardlara giremeyecek, sesini duyuramayacak adaylar varsa onların sesini kısmak, önünü kesmek yarış ahlakına sığmaz. AK Partili yöneticiler, korkmanıza gerek yok. Gelin bu seçimleri hep beraber bir demokrasi şölenine çevirelim. Eğer milletimiz bir değişim istiyorsa bunun da önünü cesurca açalım. Eğer milletimizin size bir öfkesi varsa, bir kini varsa bunu itfaiye araçlarıyla, zabıta arkadaşlarımızla söküp atamazsınız. Şunu da unutmayın. Hemşehrilerimizin bize olan sevgisini, sempatisini, desteğini kamu imkanlarıyla elde edemezsiniz.
İYİ Parti Melikgazi Belediye Başkan Adayı Sedat Kılınç, sandıkta iktidara ders verilmesi gerektiğini belirterek birlik çağrısında bulundu.
Şurada kaldı yirmi beş gün. Ben sağcısı, solcusu, ülkücüsü herkese sesleniyorum. Artık herkese toplumda şunu görüyorum. Diyorlar ki değişim şart. Değişim nasıl olması lazım? Muhalefette güçlü aday kimse Melikgazi'de işte kamuoyunca konuşuluyor. Anketlere de bakıyoruz. Biz AK Parti ile yarışıyoruz. Kardeşim birlik olalım. Bu artık memleket meselesi. Bu parti, parti meselesi değil, bu vatan meselesi. Bakın iddia ediyorum ve bunun da altına şurada kaldı yirmi beş gün.
İYİ Parti Melikgazi Belediye Başkan Adayı Sedat Kılınç seçime doğru programının canlı yayın konuğu oldu.
Ben sağcısı, solcusu, ülkücüsü herkese sesleniyorum.
E T V Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur ve gazeteci Recep Bulut'un sorularını yanıtlayan Kılınç, sandıkta iktidara ders verilmesi gerektiğini vurguladı.
Artık herkese toplumda şunu görüyorum. Diyorlar ki değişim şart. Değişim nasıl olması lazım? Muhalefete adalettir diyoruz ama maalesef ülkede adalet kalmadı.
İktidara ders verilmemesi halinde Türkiye'nin çok daha kötü şeyler yaşayacağını belirten Sedat Kılınç, sandıkta birlik çağrısında bulundu.
Hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin hukuku olmaya başladı. Adaletin olma bu parti, parti meselesi değil, bu vatan meselesi.
Bakın iddia ediyorum ve bunun da altına elimi koyuyorum, imzamı da atıyorum. Diyorum ki bu seçimde iktidar yine güçlü bir şekilde çıksın, bu ülkeyi yaşanmaz hale getirecekler. Adalet kalmadı. Devletin dini adalettir diyoruz ama maalesef ülkede adalet kalmadı. Hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin hukuku olmaya başladı. Adaletin olmadığı bir yerde ekonomiyi kimse düzeltemez. Bunu bana kimse iddia edemez. Ülkede sermaye kaçmaya başladı. Bizim e, yetişmiş doktorlarımız gitti, bilim adamlarımız gitti. Bakıyorsunuz kalifiye personellerimiz gitti. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmayan bir şey oldu. Bizim sermayemiz yurt dışına gidiyor. Gelişmekte olan ülkelere sermaye gelmesi gerekirken bizim ülkemizde sermaye kaçıyor. Ülkede bir çöküş dönemi başladı. Bu iktidara bir daha yetki vermememiz lazım. Bu sandıkta dersi vermemiz lazım. Yoksa önümüzde dört yıl seçim yok. Bugün o bize serzenişte bulunan emekli çok daha kötüsünü görecek. Asgari ücretle çalışan çok daha kötüsünü görecek. Parti derdinde değilim. Bu bir parti meselesi değil. Bu vatanı seven biri olarak ben gövdemi ortaya koydum. Canımı ortaya koydum. Her şeyi ortaya koyup ben bu yanlış düzene itiraz ettim. Adaletin olmadığı bir yerde ekonomi düzelmez, düzelmez. Adaleti düzeltecek hükümet kendine dokunduğu için adaleti düzeltmez. O yüzden kısır döngüye girdik ve ülkede bir çözüm bulunmuyor. O yüzden sevgili halkım, bu vatanı seven herkese sesleniyorum. Ayrım yapmıyorum. Ülkücüsü, sağcısı, solcusu. Sadece vatanıyla bayrağıyla bir sorunu varsa ona demiyorum. Ama vatanını seven herkese diyorum ki gelin birlik olalım. Bu seçimde iktidara ders verelim. Bu seçimde de güçlü bir şekilde çıktığı takdirde gerçekten bu ülkede yaşanmaz olacak. Bu sandık çok önemli. Bu seçim çok önemli. Yerel seçim dememek lazım. Arkasında iyi bir ders verirsek artık genel seçimle de bir şeyleri değiştirmemiz lazım.
Tomarza Belediye Başkanı Davut Şahin, Tomarza Tekstil Fabrikası hakkında konuştu. Şahin, fabrikanın işletmesini yapan firmayla ilişiğinin kesildiğini belirterek çalışanların mağduriyetlerinin giderilmeye başlandığını söyledi.
Sorunlarımız çözüldü. Şu anda tekstil fabrikamız kapalı ama o önceki işletmeciyle ilişkimizi kestik.
Tomarza Belediye Başkanı ve aynı zamanda Başkan adayı Davut Şahin, çalışanlarının ücretlerini ödemediği iddialarıyla gündeme gelen Tomarza'daki tekstil fabrikası hakkında konuştu.
İnşallah bir öğrendiğim kadarıyla bir kısmının giderilmiş, mahkemeye verenler olmuş idi. Onlara da e, süreç devam ediyor diye biliyorum.
İşletmesini yapan firmayla ilişiğinin kesildiğini belirten Başkan Şahin, çalışanların mağduriyetinin giderilmeye başlandığını söyledi.
Bir kısmı mahkemeden şikayetini geri almış, onların parasını ödemiş. Ama sorunlarımız çözüldü. Şu anda tekstil fabrikamız kapalı ama o önceki işletmeciyle ilişkimizi kestik.
Oradaki çalışanların mağduriyeti giderildi mi başkanım?
İnşallah bir öğrendiğim kadarıyla bir kısmının giderilmiş, mahkemeye verenler olmuş idi.
Hı hı.
Onlara da e, ki süreç devam ediyor diye biliyorum. Bir kısmı mahkemeden şikayetini geri almış, onların parasını ödemiş.
Evet.
Ama bir kısmı e, şikayet devam ettiği için büyük ihtimal öyledir.
Hı. Belki de rakamda anlaşamadıkları da olabilir.
E, ilişkimizi kestik. E, büyük ihtimal parasını da ödeyeceğini gel, geçen günlerde yanıma geldi. Para borçlarını ödeyeceğini de kendisi ifade etti. İlişkimizi kestik. Bir de şimdi iki üç tane firma bizden istiyor orayı. Ama bizim görüştüğümüz e, böyle devletimizin içerisinde bulunduğu e, bir tesisimiz var. E, bir görüşmemiz var. İnşallah bu tesisimizi oraya vereceğiz. Kayyum çalıştırdığı bir firma, öyle söyleyebiliriz. Onunla görüşüp e, son aşamaya geldiğinde bunu seçimde, seçimden seçimden önce inşallah net kazansın, e, öyle ilan edelim inşallah.
Hı hı. Kayseri firması mı? Kayseri firması mı var?
E, ciddi bir yerle anlaşıp burayı ayağa kaldırıyoruz. Hemşerilerimiz burada yüz elli kişi çalışıyor. Biraz hanım kardeşlerimizin çalıştığı, onlara sanki özel bir e, sektör gibi algılanabilir. Erkek kardeşlerimiz de çalışıyor. İnşallah şu görüntüleri e, önümüzdeki günlerde tekrar yaşayacağız. E, bir daha bu işletmede böyle geçmişte yaşanan sıkıntılar yaşanmayacak. Burası bana göre şu ana kadar Tomarza tarihinin en güzel işletmesi.
Evet.
Daha önce Panter Plastik Fabrikası varmış. yüz otuz yüz kırk kişi çalışmış, iki üç var diye şeklinde. Ama burası aynı anda yüz elli iki yüz kişinin çalıştığı bir alan. Ee, buraya hemşerilerimiz bundan sonraki süreçte daha çok sahip çıkacaklar. Paralarını tabii ki alacaklar. Öyle olunca burası sürekli ayakta duracak. Ee, inşallah önümüzdeki günlerde seçimden önce bunu planlıyorum. Ee, seçimden önce olursa bu da bizim için e, iyi olacağını kanaatindeyim.
Evet.
Bu seçimden sonraya da kalsa burayı biz ayakta tutacağız.
Büyük Birlik Partisi Bünyan Belediye Başkan Adayı Fatma Şenyüz Güner, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü özel Bünyan'daki kadınlarla bir araya geldi.
Büyük Birlik Partisi Bünyan Belediye Başkanı adayı Fatma Şenyüz Güner, otuz bir Mart yerel seçimlerine kısa bir süre kala Bünyan'daki çalışmalarına devam ediyor. Fatma Şenyüz Güner bu kapsamda sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde ilçedeki kadınlarla bir araya geldi. Aday Güner, ilçenin belediye sosyal tesislerinde gerçekleşen etkinlikte kadınlara çeşitli mesajlar verdi. Daha sonrasında hep beraber ellerine Türk bayrakları alan kadınlar müzik eşliğinde dans etti.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Erenköy Mahallesi Billur Caddesi ve Büyük Elmalı Caddesi'nde büyük bir çalışmayı tamamladıklarını belirterek bölgenin rahat bir ulaşıma kavuştuğunu söyledi.
Erenköy Mahallesi'nde hummalı yol çalışması tamamlandı. Çalışma hakkında açıklamalarda bulunan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Erenköy Mahallesi Billur Caddesi ve Büyük Elmalı Caddesi'nde büyük bir çalışmayı tamamladık. Bir buçuk kilometrelik yokuşlu bir alan burası. Özellikle korona ve depremle birlikte bu bölgelere yoğun bir şekilde konut inşaatları yapılmaya başlandı. Altyapı, doğalgazı, su kanalizasyonu, yağmur suyu hattı başta olmak üzere çalışmalar daha sonrasında asfalt, kaldırım çalışması ve korkulukların yapılması gibi büyük bir çalışma tamamlandı. Çok güzel bir hat ortaya çıktı diye konuştu. Deprem sonrasında muazzam bir yatay mimariye bahçeli evlere dönüş olduğunu söyleyen Başkan Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak bu yatay yapılaşmaya özen veriyoruz. Altınoluk mahallemizde yüz yirmi bahçeli evin olacağı içinde yeşil alanları, bu projemiz etrafında okulu, parkı, sosyal donatıları ile ulaşımı kolay, çok güzel bir yer olacak. Bahçeli evlerimizin çatısında kendi enerjisini üretecek güneş enerjisi panelleri yer alacak. İnşallah bu tür çalışmalarımız devam edecek dedi.
Billur Bağlar bölgesindeyiz. Billur Caddesi ve Büyük Elmalı Caddesi. Burada büyük bir çalışmayı tamamladık. Bir buçuk kilometrelik, gördüğünüz gibi her taraf meyilli yokuş alan. Burada özellikle depremle birlikte, korona ile birlikte vatandaşlarımızın bu bölgelere yoğun bir şekilde inşaat yapmaları, taşınmalarıyla birlikte altyapı, doğalgazı, suyu, kanalizasyonu, yağmur suyu hattı başta olmak üzere çalışmalar, daha sonrasında asfalt ve kaldırım çalışması, korkulukların yapılması büyük bir çalışmayı gördüğünüz gibi buradan aşağıya üniversiteye doğru ve yukarı Büyük Elmalı Caddesi'ne doğru arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız sağ olsunlar çalışmalarını yaptılar ve çok güzel bir hat ortaya çıktı. Şimdi yine çalışmaların ileri e, aşaması devam ediyor. Yukarıdaki bölümü devam ediyor. Oralarda da aynı çalışmalar inşallah yapılacak. Dediğim gibi deprem sonrasında yatay mimariye, bahçeli eve dönüş oldu ve bu kapsamda da çalışmalar devam ediyor. Mesai arkadaşlarımıza, emeğe geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. Huzur, sağlık içerisinde bu caddeleri, bu yolları kullanmayı nasip etsin diyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar saha incelemesi sırasında gençlerin ve çocukların yeni yapımına başlanan parkın içinde halı saha yapılması, yapılma isteğini geri çevirmedi.
Ahi Evran Mahallesi'nde yeni yapılan parkı inceleyen Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar, daha önce parkın içine halı saha isteyen çocuklarla yine karşılaştı.
Ama arkadaşlarla beraber hep beraber güzelce burada oynayacaklar.
Onlarla sohbet edip Kayseri Spor forması hediye eden Başkan Çolakbayrakdar, çocuklar için gece gündüz demeden çalıştıklarını söyledi.
Sana forma, bir de sana forma. Bekir'in arkadaşlarının adı ne?
Muhammed, evet, Muhammed Mert.
Muhammed Mert, Allah bağışlasın. Eren, Allah bağışlasın. Ve Bekir. Öyle mi? Bekir park istedi, yapıyoruz biz de. Bizdeyiz. Yine burada Ahi Evran Mahallesi'nde bizim programımız dahilinde yapmamız gereken bir park vardı. Arkamda görmüş olduğunuz alan dört bin iki yüz elli metrekarelik bir park ve bu park programımızdaydı. iki bin yirmi dört takviminde inşaatına başlayacaktık. Ve geçenlerde Bekir'le bir vesile karşılaşınca Bekir dedi ki başkanım bizim mahallede biz halı saha istiyoruz. Biz de hızlı bir şekilde zaten programımızda olan bu parkı halı sahada yapılacak bir şekilde revize ettik. İçine halı sahayı da dahil ettik. Şimdi de mevsim şartları itibariyle çalışmalar uygun olunca imalatlara başladık. Park imalatlarına başladık. Bekir ve arkadaşları Muhammed ve Eren inşallah burada hep beraberce diğer arkadaşlarıyla, bugün denk geldiğimiz için bunlar var. Diğer arkadaşlarla beraber parkta güzel günlerde oynamak nasip olsun. Futbol müsabakası yapacaklar. Futbolu seviyorlar, öyle mi?
Altyapıya seçilmiştim.
Güzel. Bütün gençlerimizin yanındayız. Destekliyoruz. Çocuklarımızı her alanda daha nitelikli bir şekilde parklarda oynayabilmeleri için veyahut da sportif mekanlarda spor yapabilmeleri için Kocasinan Belediyesi olarak altyapımızı güçlendiriyoruz. Burada inşaatına başladığımız arkamdaki parkta inşallah en kısa sürece tamamlanıp hem bu bölgedeki gençlerimiz için hem de dışarıdan gelecek olan gençlerimiz için iyi bir oyun mekanı olacak. Ama tabii ki sadece gençler değil, yetişkinler de bu parkta gerek fitness'ta gerekse diğer etkinliklerle veyahut da oturup muhabbet edecekleri mekanlarıyla güzel bir parkı Ahi Evran Mahallemize kazandırıyoruz. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmak nasip olsun.
Bekir Muhammed Erense Başkan Çolakbayrakdar'a halı saha için teşekkür etti.
Çok teşekkür ederiz abi. Çok güzel oldu bizim için. Böyle zaten bizim binanın önünde halı saha istiyorduk çok. Başkandan, başkanımız da yaptı, sayın başkanımız. Futbol oynayacağız, oturacağız, eğleneceğiz.
Nasip oldu. İnşallah iyi oynamalara, iyi eğlencelere. Teşekkür ediyoruz. Çok iyi. Allah razı olsun.
Ahmet Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler başkanım.
Talas Belediyesi'nin ilçedeki yapı stoğunu yenileyerek daha güvenli ve modern yaşam alanları inşa etmek amacıyla başlattığı kentsel dönüşüm çalışmaları kırk bir ayrı noktada devam ediyor.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tarafından titizlikle sürdürülen kentsel dönüşüm çalışmaları ilçenin kırk bir farklı noktasında devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında ilçede güvenli olmayan iki bin üç yüz üç konut yıkılarak risk ortadan kaldırıldı. Bunların yerine üç bin iki yüz dokuz yeni daire yapılırken üç yüz kırk üçte iş yeri de tamamlanarak hak sahibi vatandaşlara teslim edildi. Yapımı devam eden çalışmalar arasında yer alan Talas Belediyesi Kentsel Dönüşüm birinci etap kapsamındaki altmış iki evler sitesi sakinlerin tatlı telaşında sona gelindi. Hak sahibi altmış beş vatandaşın olduğu altmış iki evler sitesinde dokuz Mart Cumartesi günü anahtar teslim heyecanı yaşanacak. Harman Mahallesi altmış iki Evler sitesinin saat on dörtte başlayacak törenle vatandaşlar yeni dairelerin anahtarlarını teslim alarak yuvalarına yerleşecek. Konuyla ilgili kısa bir değerlendirmede bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, yeni evlerine geçecek vatandaşlara sıcak yuvaları şimdiden hayırlı olsun. Emeği geçen yüklenici firmalara ve belediye personelimize teşekkür ediyorum dedi.
Hacılar Belediye Meclisi Mart ayı toplantısını gerçekleştirdi. Hacılar Belediye Meclisi Mart ayı toplantısını gerçekleştirdi. Hacılar Belediye Meclisi'nin gündeminde olan üç madde oy birliğiyle kabul edildi. Başkan Özdoğan mecliste yaptığı konuşmayla otuz bir Mart seçimlerine değindi, meclis üyelerinin emekleri dolayısıyla teşekkür etti.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar geçen beş yıllık sürede, yani altmış meclisimizde bizlere katkı veren değerli meclis üyelerimize ben bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ee, ve yine e, bütün kararlarımızın da e, gerek Cumhur İttifakımız gerekse Saadet Partisi meclis üyemiz e, Mustafa Aktaş Bey'in olurlarıyla oy birliğiyle geçmiş olmasından da duyduğumuz memnuniyeti e, ayrıca e, bildirmek istiyorum. Bütün meclis üyelerimize iktidarıyla muhalefetiyle teşekkür ediyorum. Bu beş yıl boyunca hacılarımıza katkı vermek, hacılarımızın güzelliklerine güzellik katmak için var gücünüzle çalıştınız, bizlere hep destek oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah otuz bir Mart akşamı itibariyle de bizler Cumhur İttifakı olarak ilçemizde hizmet etmeye devam edeceğiz. Ve yeni meclisimizde görev alacak arkadaşlarımıza da şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bu zamana kadar katkı veren tüm meclis üyelerimize de huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Kayseri Spor'la Hatay Spor arasında oynanacak Süper Lig maçının hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu bu maça Halil Umut Meler'i görevlendirdi.
Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemler belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapılan açıklamaya göre pazar günü oynanacak Kayserispor Hatayspor maçına Halil Umut Meler atandı. Bu maçta Meler'in yardımcılıklarını Mustafa Emre İyisoy'la Kerem Aksoy yapacak. Maçın dördüncü hakemi olarak Alper Akarsu belirlendi. Halil Umut Meler bu sezon Kayserispor'un iki maçını yönetti. Sezonun ilk yarısında Kayseri'de oynanan ve sıfır sıfır biten Galatasaray ve Başakşehir maçlarında düdük çalan Meler, Hatayspor'un da deplasmanda Samsunspor'a iki bir yenildiği maçı da yönetmişti. Bölgesel Amatör Lig on birinci Grup on dokuzuncu haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemler açıklandı. Develi Gücü'ne Gaziantep bölgesi hakemi, Hacılar Erciyes Spor'a Şanlıurfa bölgesi hakemi atandı.
Bir yandan da bölgesel amatörlük
Bölgesel Amatör Lig'de on dokuzuncu hafta maçlarını yönetecek hakemler açıklandı. Hacılar Erciyes Spor ve Develi Gücü'nün de yer aldığı on birinci grupta oynanacak dört müsabakayı yönetecek hakemlerin isimleri kamuoyuyla paylaşıldı. Buna göre Develi Gücü Dersim Spor maçını Gaziantep bölgesi hakemlerinden Abdülbaki Özküçük, Elazığ Aksaray Gençlik Hacılar Erciyes Spor maçını Urfa bölgesi hakemlerinden Muhammed Furkan Dursunoğlu yönetecek. Lider Bozok Spor'un Bingöl Genç Spor'la oynayacağı müsabakada Diyarbakır bölgesi hakemlerinden Onur Sekman düdük çalacak. Erzincan Ulalar Malatya Spor maçına da Rıdvan Kara atandı. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.